Special Games'den herkese merhaba millet. Ben Mustafa. Şu anda izleyeceğiniz video tamamen şans eseri bir çekilmiş video. Yani o videoyu çektiğimizden bizim bir haberimiz yok. Bu videoda tamamen oyunda videodayken, yani videoda değilken nasıl oynadığımız oyunları, nasıl diyeyim, nasıl yaklaştığımızı görebilirsiniz. Hani videodayken doğal halimizin çok değişik yanlarını gösteriyoruz. Ama komiklik olsun, ama ne bileyim ciddilik olsun. Hiçbirimizde ciddilik yoktu açıkçası. Bu video biraz ciddi oldu. Umarım sıkılmazsınız izlerken. Bu arada şu anda ekranın sağ altında gördüğünüz yılan herif. Bu bizim yani yeni tanıştığım bir abi. Videolarını gerçekten çok beğeniyorum. O da H1Z1 oynuyor. Eğer bu videoyu beğenirseniz onun da bir kanalına bakın. Videonun sonunda linkini göstereceğim kanalının. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Hele ki şu an ekranda gördüğünüz salak <laughs> sarhoş videosu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım onu da beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere <laughs> derken videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Bak.
Bak şimdi yapacağım hareket. Bak bak bak.
Ah, ah, ah.
Aferin amına kodum sağ. Aferin sana. Aferin. Gel amına s**.
Dur Ömer gelsin de. Dur.
<laughs> Ömer'e ikimiz de böyle yapalım mı? Dur. Dur dur dur. Aynen aynen, ellerini kaldır. Ellerini kaldır, gel gel bu tarafa. Bir de aşağı eğilip. Aynen eğilip ellerini kaldır. <laughs> Dur dur. Ömer'e bak Ömer'e.
Oha, Toutestalle abimin nicki neden 15 milyon öteden gözüküyor?
<laughs> Neyse hadi gelin.
Ha? Ana buradaymışsın lan.
Oğlum biz ya buradayız, baksana yere bak yere.
Aga, aga şey lan.
Ne?
Sen Arrow oldun herhalde Mustafa.
Aynen.
Ben de Hüsnü oldum.
Aga bir süre sonra bana hatırlatsanıza.
Ne?
Ömer Su diye.
Tamam gel. Şu aga Ömer bak, şu base'in üstüne toprak atalım, tamam mı?
Ben de şey oldum, Hüsnü oldum ekibin ne?
Toprak atma var. Bu yere çok güzel bir base olur aga.
Oğlum burada niye FPS düşüyor?
Hep dağlık.
Ya ondan sonra kabak gibi değil mi?
Sıçarım böyle işe ha.
Kabak gibi herkes dağa çıksın bizi vursun.
Aga dağ çıkınca gözükür mü base'in içi, Allah'ını seversen baksana.
Kardeşim burası kabak gibi.
İstiyorsan
Kabak gibi. Oğlum bu kanıyor lan.
Aytekin, Aytekin şuraya bak, şu karşıya bak.
Of, orası hazır. Hemen oraya gidelim. Oraya yapalım. Ben şu zombiyi vurayım mı?
Vurma ya, ne yapıyorsun amına koyayım? Ok varken niye mermi harcıyorsun? Adam falan görürüz, adamı öldürürsün. Beyler ağaç kesilirken gördüm. Kesin birisi var.
Ömer fazlalık baltan, çırpın, çılın, kılıncın, onun bunun var mı lan?
Ana. Beyler ağaç.
Aha ağaç indi karşıda.
Aga birisi var orada, ağaç kesiyorlar.
Anana avradına vur, tamam anana vur. Kanıyorum senin yüzünden.
Sakat bir yerdeyiz biz şu an.
Sakat.
Oğlum suyun ortasında kabak gibi gözüküyoruz ya.
Hadi yürüyün.
Yapmayın beyler, çıkalım buradan ya.
Gelin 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 gelin. Aytekin orada ağaç kesiyor abi birisi. Onu silahla indirsem var ya.
Nereden, göster bana.
Lan aha şurada lan şurada şurada. Şu sudaki zombinin olduğu tarafta.
Enerjim yine azaldı benim.
Bak şu ortadaki yer bak. Tam böyle karşı çalık mı ne var orada, beyaz bir şey var.
Bak indi indi, gördün mü Aytekin?
Hah gördüm.
Bak oraya doğru. Ama vurma adamı. Gör yani sadece. Gel şu karşıya geçelim, gel gel gel.
Adam gözükmüyor oradan.
Zaten gel.
Tekin adamı göresiye kadar. Oğlum o havadaki şey ne lan?
Aga o airdrop iniyor.
Gözükmüyorsa. Aha adamı gördüm. Adamı gördüm.
Nasıl itemları iyi mi?
M4A1'i var.
Tamam gel şöyle.
Ha, gidelim yanına hands up yapalım Payday'deki gibi. Hands up.
Dikkatli olun yalnız ha. Onlar birden fazla bak. İkincisini görmedim ama birden fazla diye hissediyorum.
Ben binokularımla bakayım bekle.
Bok da çıkabilir.
Bak
Benim buraya gelin, benim buraya gelin.
gözlükle bakıyorum hiçbir şey göremiyorum.
Oradayız zaten oğlum. Versace.
Oha su altı gözlüğü de mi var?
Olmaz mı? Var aga, oyunda dehşet şeyler eklemişler.
Su altı gözlüğü değilmiş ki bu, fenermiş.
Hayır lan, su altı gözlüğü yok zaten ama benim de kafam karıştı. Oğlum ama olması lazım.
Aga orada iki kişi var Mustafa.
Valla.
İki kişi var.
Mustafa dedim ben size değil mi?
Bak indir bak şeye geliyor, eve doğru yürüyor biri. Adamın üstünde hiçbir şey yok.
Bekle bekle, vurma Aytekin. Biraz böyle yanlarına sinsice yaklaşalım.
Bak eve geliyorlar, adam evde.
Şu an
Bak görüyorsunuz mu şu an adamı?
kabak gibi indiririm onu var ya.
Diğeri indirdiği ağacın orada.
Bekle Aytekin gel.
Ömer. Ömer yürü yürü. Eğil Mustafa.
Aga adamlar şey elleri sağ sola açık geziyor. Neden öyle bug olmuş? Aga neredesiniz?
Bak yanındayız biz.
İleri doğru gel Ömer. Hop. Şş, el atıyorum. Ömer yürü, yürü. Ömer bu taraftayız lan. Arkana doğru baksana oğlum. La el atıyoruz la. La buradayız.
Nereye gitmişler?
Görmüştür artık. Abi burada burası çok güzel.
Adam bak bizim tarafta. Ya vur şunu kafasına ya da ver ben vurayım ya.
Ya bırak bırak, indiriyorum ben.
Bir tane daha var da o ağaçların orada da. Yok şu an göremiyorum ağaçların oradaki adam.
Aytekin bak.
Aga
Aha 2 2 2 ikisi de evin orada bak. Biri bak görüyorsun dışarıda, biri içeride.
bekleyin.
Dışarıda köpek gibi koşuyor, diğer eve girdi.
İndireyim mi? İndireyim mi?
Bak o beyaz arabalı ev var ya. Onun içinde
İndireyim mi? Siz onu söyleyin, indireyim mi? Kapıyı kapattı.
indiriyor.
Kapıyı kapattı, kapıyı.
Dur dur, kapıyı kapat.
Eğil abi, eğil eğil. Eğil, buradan bir gözetleyelim onları, eğil.
Ağacın oradayız Ömer. Bak gel gel, sola geldi. Görüyor musun?
Kapıyı açmıyorlar. Açsalar sıçacağım ağzına.
Aga Allah Allah ya. Nerede diğer adam?
Bilmiyoruz. Kapıyı açmıyor.
Büyük ihtimal evin içinde. Aga plan kurup girelim aga bence oraya.
Ulan ben ne yapacağım?
Giremeyiz oraya.
Dürbün mü fırlatayım adam?
Sana ok yapmadık mı? Meteor ok yapayım ben sana. Tişörtünü yırt.
Ya Mustafa ne kadar salak salak şeyler bunlar.
Oğlum FPS niye düşüyor lan burada?
Gördüm.
Size düşüyor mu?
Kaç tane stick lazım ok için?
Hacım sizde
2 2 3 tane lazım. Arkadan gel, stick toplayalım sana.
Aga sizde FPS düşüyor mu burada?
Aa.
Allah Allah.
Aga vuramayacak gibiysen ver Ömer'e bak. Ömer'inki de iyi.
Hayır lan.
Ömer şuradan stick topla sen.
Professional hüsnücüyüm ben. Her türlü vururum.
Ben şu zombiyi indireyim. Belki loot da güzeldir. Loot çıkmadı ki. Ömer neredesin?
Allah Allah, bundan stick gelmedi ya. Efendim?
Oğlum
Ne? Ne? Koydum. Kaynamış mıdır? Bir dakika dur, ben bir su alıp geleyim.
Neredesiniz siz oğlum?
dur arkandayız sen, merak etme. Ömer'e şey yapıyorum ben. Bow yapacağım.
Ya kaynamamış ya.
Aha. Gördüm birini, indireyim mi?
Itemlı olan mı?
Bakayım. Aa.
Itemsızı elleme aga. Itemlı önemli olan şu evin içindeki.
Dur, indiriyor Mustafa.
Aga evin içindeki önemli bak. Eğer onu yapamazsak evin içindekini öldüremeyiz.
Bunu bir temizleyeyim de.
Bir.
Dur sen dur.
Tamam sen bilirsin.
Oğlum bu zombi de olabilir ha.
Zombi de olabilir. O yüzden diyorum ben yaklaşayım, bekle.
Zombi bu, zombi zombi. Gözleri parladı şimdi.
Tamam. Ben yaklaşıyorum biraz.
Yavaş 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 içlerine doğru yaklaşalım.
Bunlar büyük bir ihtimal şu an oyundan çıktılar Mustafa.
Bekle.
Anlayayım.
Ben şu an onu şey yapacağım. Evin altına gireceğim. Ayak seslerini dinleyeceğim. Tamam.
Zombi var, dikkatli ol. Zombi eğer gelirse yarrağı yersin.
Evin içinde. Işığı yanıyor.
Baba gördüm.
Evet. Yazısını görüyor.
Kamp ateşini yaktılar. Bizi gördüler ki oğlum.
Gördü. Adam. İndir.
Sindireyim oğlum. Adamlar kapıları kapattılar, gel gel gel.
Geldim aga. Stickler nerede?
Aga biz. Vurma vurma.
Vurmuyor.
Neredesiniz?
Demir plaka arkasına.
Evin oradaki siz misiniz?
Evet.
Evet.
Stick arayayım.
What's up?
Böyle.
Etrafına sarıldı neydi lan?
Hands up de direkt.
Hayır hayır öldürme. What's up bro?
Kapıları aç.
Aha, İngilizcesi de var. What's up brother?
Var.
Var. Aga stick bulamadım.
What?
Saatten beri blackberry topluyorum.
Aytekin, dağa çıkıp içini görebilir misin buranın?
Heh. Bakacağım.
Ben evin içinde adam var mı bakıyorum. Yok.
Aga şimdi bunu nasıl discoverlıyorduk? Ne koyuyorduk?
Discover. Ben sana ok yaptım yerdeydi. Ama neyse.
Şimdi mi söylüyorsun? Allah için şimdi mi söylüyorsun?
Ha, yaptın mı ok?
Hayır.
Mustafa kafalarını çekiyorlar abi görmeyelim diye.
E yapmadım.
Bir tanesinin.
Campfire var.
Bekle. Discover bak, Discover'a ekliyorsun bir tane okla bir tane şey. Scrap of cloth. Tamam oluyor işte.
Aha. Zombiymiş. Ne haber lan?
İyi yaptın mı?
Nerede ok nerede?
Ya bilmiyorum. Yapsam bir tane daha.
Sende ok var oğlum.
Bir tane var.
Sırtında da var yay.
Bakayım. Ana üstümde kalmış. <laughs> Gel. Anam Aytekin ateş etti. Vurdun mu bari Aytekin?
Evet.
Öldü mü?
Mustafa sen niye kanıyorsun aga?
Yaralandı.
Kanka sen de öyle gözüküyorumdur ya. Ömer kaç.
Versen.
Kaç. Aytekin mermileri boşa harcadın ha.
Bok harcadım.
Adamı içeride öldürdükleri ne bokuna yarayacak?
Öldürdüm adamı.
Nerede öldürdün?
Sok götünü.
Öldürdüm içeride amına koyayım.
Ne boka yaradı şimdi?
Ya ne yapmamı bekliyordun? Öldür dedin, öldürdüm işte.
Hı, çok boka yaradı yani.
Bro.
Flare atayım mı oraya etrafını sarıldı diye.
Gelin buraya ya. Bu salaklarda hiç item falan yok.
Uf, nerede?
Bakalım you have no space diyor ya.
Aga elindeki bir şeyi bırak.
Ha.
Nerede öldürdün tam ya? Bakalım altından belki alabiliriz eşyaları.
Ok nasıl yapıyorduk?
Ok mu? Direkt çubuğu koyuyorsun.
Oha ne kadar saçma aga. Okun ucundaki ne acaba?
Şifre light'e gir.
Oha oğlum ne kadarmış kolaymış lan ok yapmak. Bir wood stick'e bir tane arrow.
Aynen.
Kim o yönet etrafındaki siz misiniz?
Ben
Hmm.
yok.
Ses nasıl basılıyordu?
Aga onu ayarlardan ayarlıyorsun tuşunu.
Tamam zaten benim tuş şeydeymiş.
Caps Lock. Dairesini.
Şeydeymiş mouse'da.
Ha ben mouse ayarlamışım zaten.
Şifresi.
Aa, ne güzel konuş.
Mustafa saçma sapan şifreler dene belki tutar.
Harf de oluyor mu ki? Kod mu sadece?
Ha, saçma.
Hands up. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Oğlum içeriği nasıl vurdun sen ya?
Ömer. Daha
Buradan mı?
Bu dağdan. Dağdan.
Üstünü niye kapatmıyorsun?
Ama hala içeride bir tane daha adam var. Kanaması var.
vurmamışsın işte. Anam.
Abi bu başka oğlum, bunu vurdum. Başka bir tane daha var. Aa vur lan vur lan.
Kaç kaç. Aytekin kaç. O sana vurabiliyor, sen ona vuramıyorsun. Kaç.
İyi tamam, buradan vuramıyor. Buraya yetişemiyor ya. Bu kadar korkmana.
Dur dur şuradan sok lan oku.
Dur.
Aytekin çık da. Heh, geçti ok.
Mermim mi kaldı? Bırak ya, bırak gidelim buradan. Bununla vakit kaybediyoruz.
Senin ağzına sıçarım. Çıksan lan dışarı. Tabağına geldik. Sen Kürt müsün? Dur bekle flare atacağım. Göz korkutalım.
Gelin burada restlenecek yer var. Restleyelim kendimizi bir yenilenek.
Ulan Ömer.
Kapınızdayız. Jitem burada. Jitem burada, etrafını sarıldı. Beyaz toroslarımız kapının önünde, çıkın dışarı.
Yeah.
Sen Jitem'i bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Oliver Queen'ler etrafında. Aga şimdi arkadaşı gelecek dışarıdan bizim ağzımıza sıçacak ha, yürüyün.
Hadi yürüyün base yapalım ya. Yürüyün. Aytekin gel.
Biraz daha skit toplayalım.
Neredesiniz siz?
Bak buradayım ben.
Ben bu çöp arabanın yanındayım.
Gel Ömer. Scrap metal var mı arabada?
Vallahi yere at.
Yok yok, bana baktım yok, boşuna arama. Arıyor işte.
Aga şey ne veriyordu?
Event ticket buldum. Arabada.
Oo, enerji de berilerden geliyor. Oyun kolay daha ya.
Aga daha alfada yani şey olur. Çok yaşa.
Aga hydration dolduruyor.
Beraber. Daha yeni oturdum ben abi.
Hapşurdun mu lan?
Evet.
Yedin sandım. Çok.
Yap. Neredesiniz Mustafa?
Aha. Zombi mi? Zombi mi? Zombi mi?
Zombi zombi.
Zombi mi? Hemen hemen hemen.
Oğlum adam dışarı çık.
Aga. Stick tarlası buldum.
Adam dışarı. Mustafa adam dışarı çıkmış, arkamızdan koşturuyor. Al şunu.
Ömer o.
1, 2, 3.
Hey.
Ne Ömer oğlum ya.
Hey.
Öldürsene şunu Mustafa.
Öldürmeyeceğim ya, dur.
Efendim abi. Birazdan kapatacağım.
Mustafa stick tarlasına bak.
Nerede? Ha.
Öldür Mustafa.
Aga, aga, aga.
Kaldır.
Kaç oğlum, öldürecek şimdi seni.
Vur.
Kaç sen.
Mustafa bir adam öldüremedi. Öldür lan.
Ne yapayım, vuruyor.
Allah Allah. Mama hareket yapıyor. Öldür şunu.
Bayağı vurdum ben o adamı.
Öldür şunu, ağzına sıçtım çocuğu.
Bayağı kanıyor kanıyor. Vur vur, onun canı az. Senin canın var değil mi daha? Öldü.
Efendim. Mustafa hadi ben kaçıyorum ya.
Kaçıyor mu? Hani sabaha kadar oynuyorduk.
Hadi ya. Ana amına koyayım. Abim var, hadi görüşürüz.
Yani. Ömer sen neredesin?
Enerjim bitti sız.
Neredesin ama?
Dağdayım.
Hangi dağda?
Sağındaki dağda. Sağındaki dağ orada mı kalıyor senin?
Sağım burası.
Oğlum kırmızılı sen misin?
Evet.
Tamam o zaman arkan.
Ana hydranation'ım, communication'ım bitmiş. Anam drop dedim yanlışlıkla. Piti batılmış lan bunların hepsi. Heh.
Su dolduramıyoruz mu gölden?
Dolduruyoruz gel.
Enerji nasıl dolacak?
Yemek yiyerek aga.
Aga doldurmuyor aga o Blackberry ya.
Aga 2-2 dolduruyor.
Aga yo.
2-2 doldurması ki.
Direkt bitiyor amına koyayım.
Bu ne ya? Salinmiş bu ya. Bir boka yaramıyor. Dirty oluyor. Buradan şey olanlar ona göre. Şey yap.
Ne?
Dirty buradaki şeyler. Sular. Onu ısıtarak temizliyoruz.
İçince ne oluyor pis suyu?
Ya canım biraz gidiyor kadar. Sana yemek vereyim mi? Çok mu açsın?
Var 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 %35'te.
Gel, neredesin?
Var var, sen boş ver beni.
Tamam, neredesin ama?
Evin orada. Var var.
Ananın cebi. Aga şu gel artık şu evi yapalım.
Neredesin?
Oha. Zombi içinden ok geçti abi.
Ben evlerin oradayım.
Tamam.
Gördüm seni.
Gel. Buradan seni vurabilir miyim lan sence? Oğlum yalnız çok şekil duruyor ha. Okula.
Oğlum bir bokum yok lan.
İkimiz de arrows.
Ama senin kıyafetin var. Aha biri koşuyor, biri koşuyor, biri koşuyor. Şurada, şurada biri koşuyor.
Aha gel onu şey yapalım. Konuşalım önce, tamam mı? Sen lafı tut, ben indireyim.
Stop.
Hey.
Say deme. Stop. Stop, stop. 3, 2, stop. Sık. Orospu çocuğu. Kaç.
Kaçtı kaçtı gel.
Okudum. Silah olacaktı. Ananı var ya nasıl stoplardım ben seni.
Ya Aytekin de aldı silahı amına koyayım. <laughs> Vuramadı da adamı. Bak bence aga evi buraya yapalım. Güzel değil mi sence burası?
Güzel.
Tam şurası bak, ne fazla dağlık var. Ama şurada dağ var, bekle bir.
E nasıl yapacağız?
Az ileri. Aga önce bak neyle başlayacağız biliyor musun? Bekle şimdi. Güzel.
Yalnız adam üçgen abi bizim.
Aynen. Önce bak. Bekle ben sana şimdi bir link atacağım. Bir otur. Hah.